İyi günler. Sayın dinleyiciler, sevgili meslektaşlarım. Bugün konumuz gömük dişler. Ben Candan Efeoğlu, 9 Eylül Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Vekiliyim. Aynı zamanda Ağız Diş Çene Cerrahisi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Gömük dişler herkesin başında olan bir sorun. Hekimler de buna dahil. Zamanında hepimiz bunlarla ilgili sorunlar yaşadık. Şimdi hastalarımıza yardım ediyoruz. Bu sunumdaki amaç hem konuyla ilgili sıkıntılı olan veya olabilecek hastalara, ebeveynlere hem de hekimlerimize hitap edebilmek. Yani hem bilimsel hem de hastalara yönelik tıbbi bilgileri içeren, ortada gezinen bir sunum olacak. Gömük dişler çok büyük sorunlara yol açabiliyor. Bu röntgende görmüş olduğunuz gibi görüntüyü bozan deformasyonlara yol açabilecek tümörlere, yutkunmayı, konuşmayı bozan deformasyonlara yol açabiliyor yine bu tümörler. Veya kistlere, tedavisi çok güç olan, tekrar nüksedebilen bir sürü soruna yol açabiliyor. Bu nedenle gömük dişlerin bazen alınması, bazen takip edilmesi gerekebiliyor. Bu kararları vermek kolay değil. Biraz bu konulara değineceğiz. Gömük dişler modern uygarlığın getirdiği bir sorun olarak görülüyor. Dişlerdeki aşınma miktarı azaldığı için, dişler küçülmediği için, çiğ sebzeler, meyveler daha az yendiği için bugünümüzde dişlerin çenede çıkmak için yer bulamadığından yola çıkılarak böyle bir varsayım yapılıyor. Veya evrimleştikçe insanlar bu kadar çok dişe ihtiyacımız olmadığı için, daha rafine gıdalar yemeye başladığımız için artık 20 yaş dişlerine ihtiyacımız olmadığı için, yer olmadığı için olduğu düşünülüyor. Bunlar hep varsayım, yeterli kanıt yok. Komşu dişlere ve dokulara zarar verebiliyor bu gömük kalmış dişler. Bu da bir gerçek.
Enfeksiyon en çok korktuğumuz sıkıntılardan ve en sık karşılaştığımız sorunlardan biri. Tam çıkamamış veya yarısı çıkmış, özellikle ağız ortamına açılmış gömük dişlerde tekrarlayan enfeksiyonlar oluyor. Antibiyotikle de geçici olarak geçiyor sıkıntılar. Sonra tekrar nüksediyor ta ki o dişe yönelik kalıcı bir tedavi uygulanana kadar. Tedavisi de riskli olabiliyor. Her gömük dişin çekimi risksiz olacak diye bir durum yok. Bir takım riskler var tedavide ve tedavinin getirdiği bir takım faydalar da var. İşte bu risk fayda oranını iyi değerlendirmek gerekiyor. Ona göre çekim kararı verilebiliyor. Gömük diş çekimi ağız diş çene cerrahisinde en sık yapılan müdahale. Yani ağız diş çene cerrahisi uzmanları eğitimin ilk günlerinden itibaren gömük diş çekmeyi veya bunları yönetmeyi öğreniyorlar. Ama buna rağmen hani en kodaman diyebileceğimiz ağız diş çene cerrahlarının bile çok zor olarak nitelendirebildiği teknik olarak güç gömük diş çekimleri olabiliyor, karşımıza çıkabiliyor. Şimdi gömük dişleri yönetebilmek, bunlara müdahale edebilmek için kapsamlı formal bir eğitim şart. Formal bir eğitim deyince ağız diş çene cerrahisi uzmanı olmaktan bahsediyorum. Burada gerekli becerileri bu eğitim süresince hastalar üzerinde ve eğitmenleriyle çalışarak öğreniyor uzmanlık öğrencileri. Tabii bunun üzerine tecrübe de ekleniyor. Tecrübeli ağız diş çene cerrahisi uzmanı olmak gerekiyor. Zaten bu tecrübeyi uzman olabilmek için asistanlarımız ediniyorlar eğitim süresi boyunca. Tabii bu dişleri yönetirken, operatif olarak alırken minimum travma almamız, vermemiz önemli hastaya. Hastaların da mutlaka ağız diş çene cerrahisi uzmanına yönelmesini öneriyorum. Yarı sürmüş veya gömük kalmış gömük dişler için. Özellikle eğitim almamış, tecrübesiz hekimlerde komplikasyon oranı daha da çok oluyor. Burada eğitimden kastım ağız diş çene cerrahisi formal eğitimi. Şimdi asemptomatik olan, yani hastaya herhangi bir sıkıntı vermeyen gömük dişler olabiliyor. Bu dişlerde çekim kararı verebilmek tabii ki hekimin tecrübesine, bilgilendirilmiş klinik görgüsüne dayanıyor. Böyle sorun çıkarmayan dişler bazen problem yaratabiliyor, problemli olabiliyor hastalar için. Ama bazen de hastanın hikayesine bakarak, radyolojik tetkikleri, röntgen filmlerini inceleyerek kesin ve net bir çekim endikasyonu, yani bu diş mutlaka alınması lazım, bunun kaçarı yok, yakanızı bırakmayacak dediğimiz olgularda hiç de az değil.
Şimdi alt 20 yaş dişleriyle başlayalım ve üst 20 yaş dişleri de aynı şekilde ama alt 20 yaş dişleri en çok gömük kalan dişler. O yüzden onlarla başlıyoruz. Bunların operatif çekimi, yani ameliyatta çekimi veya normal çekimi de olabilir söz konusu. Bazen oldukça güç bir teknik zorlukla karşımıza çıkabiliyor. Yani bir hekim için aşılması güç bir engel olabilir. Peki hangi gömük diş çekilmeli? Buna karar vermek de her zaman o kadar kolay değil. Biraz da bu dişlerin gelişiminden bahsedelim. Hem hekim meslektaşlarımız için hem anneler babalar için. 9 yaşından itibaren bu röntgende görmüş olduğunuz gibi bir film çekildiğinde, panoramik film diyoruz bunlara. Tek boyutlu, 3 boyutlu bir dokuyu tek boyutlu gösteren bir film. Alt çene ve üst çene ve dişler gözüküyor bu filmde. 9 yaşından itibaren 20 yaş dişlerinin gelişeceği boşluk gözükür orada, siyah bir halka olarak diyelim. 2 yıl içinde dişler beyaz görünür hale gelir. Yani mineralizasyonu başlar, radyoopak olurlar artık. 14 yaşında kron oluşumu başlıyor, görünür hale geliyor. 18 yaşında da kökler artık oluşmuş oluyor çoğu hastada. Yani bunlar tabii kesin net kurallar değil. Bunun 3 aşağı 5 yukarı toplumda varyasyon, yani değişim göstereceği açık. Eğer çenede yer varsa 24-25 yaşlarında bu 20 yaş dişlerinin %94-95'i sürmüş olur. Yani 24-25 yaşından sonra bir 20 yaş dişi sürmediyse bundan sonra da sürmeyecektir, çenede sorun, darlık olduğu için. Bu dişler gömük 20 yaş dişleri için bahsediyoruz. Çoğu zaman sürecek yer bulamadıkları için, çenede diş dizilerinin arasında yer bulamadıkları için gömük kalıyorlar. Bazen bir kısmı ağız ortamına açılıp o ağız ortamında 20 yaş dişlerinin etrafında temizleyemediğimiz cepler oluşuyor. Fırça ile temizlenemeyen yerler. Burada ağızda zaten var olan mikroorganizmalar mutlu bir şekilde çoğalıp enfeksiyona, kronik enfeksiyona yol açabiliyorlar. Bu kronik enfeksiyonlar zaman zaman alevlenip hastalarımızı hastanelik edebilecek ciddiyette enfeksiyonlara yol açabiliyor. Biz bu hastaları hem klinik olarak muayene ediyoruz hem de bir takım radyolojik tetkikler, filmler alarak bilgisayarlı tomografi tetkikleriyle, panoramik grafilerle 20 yaş dişlerinin durumlarını değerlendirmeye çalışıyoruz. Çevrelerinde bir patolojik oluşum var mı? Bir kist tümör oluşumu var mı? Kronik enfeksiyon bulguları var mı? Kendisinde veya komşu dişlerde bir soruna doğru yönelen bir gelişim var mı? Bunları hep incelememiz gerekiyor.
Tabii tek gömük kalan dişler 20 yaş dişleri değil, alt 20 yaş dişleri değil, üst 20 yaş dişleri de gömük kalabiliyor. Sıklıkla bu röntgende ve 3 boyutlu tomografi konfigürasyonunda, yapılandırmasında görüldüğü gibi birinci küçük azı dişleri, ikinci küçük azı dişleri de gömük kalabiliyor. Bazen bütün dişler ağızda olduğu halde ekstra dişler oluşup bunlar gömük kalabiliyor. Bunların çevresinde siyah haleler, radyolüsent alanlar, kist ve tümör oluşumunun işareti olabiliyor. Bunlara müdahale etmek gerekebiliyor. Yani radyolojik ve doğru tetkiklerle, yöntemlerle radyolojik tetkik klinik muayeneye ilave olarak gerekiyor. Burada yine bir alt 20 yaş dişi görüyoruz. Yine bir panoramik radyografi çekilmiş bir tarafta. Öbür tarafta da 3 boyutlu bilgisayarlı tomografi konfigürasyonu var, yapılandırması var. Dişin çevresinde geniş siyah bir bölge görüyorsunuz. Radyolüsent bir alan. Bu büyük bir ihtimalle bu dişten kaynaklı iyi huylu bir kist. Ve bu böyle bırakılırsa çene kemiğinde kırığa, tekrar eden enfeksiyonlara, hastanelik olmasına bile yol açabilir hastada. Yalnız bunun tedavi edilebilmesi için öncelikle o kist veya tümör olduğunu zannettiğimiz oluşuma bir tanı konması gerekiyor. Oradan bir parça alıp patoloji laboratuvarında mikroskop altında incelenmesi gerekiyor. Bu da bir ağız diş çene cerrahisi ve patoloğun birlikte çalışmasını gerektiren bir durum. Dediğim gibi başka dişler de gömük kalabiliyor. Bazen çenede ekstra dişler oluşabiliyor. Özellikle çocuklarda sürme sırasında yaşadığımız güçlüklerle biz bunu fark edebiliyoruz dişlerin çıktığı dönemlerde. Burada mesela üst ön dişlerin kök uçları hizasında bir takım fazlalık dişler var, artı dişler var. Biz genellikle hastalarımıza, küçük çocuklar oluyor bunlar çoğu zaman, anlatırken burada küçük inciler var diye anlatırız korkutmamak için. Bunlar ileride daha kötüye gideceğinin işareti olmayabilir. Bunların da alınması veya kalması kararı klinik ve radyolojik bulgular ışığında verilebilecek ve ortodontinin bazen yardımıyla verilebilecek bir karar. Bazen dişler gömük kalıp normalde olmamaları gereken bir yere de göç edebiliyorlar, bulunabiliyorlar. Belki dikkatli gözler görüyordur. Burada çene panoramik radyografinin bir kenarında yukarıya doğru giden kısmında ramusta gömük bir 20 yaş dişi var. Bunların alınıp alınmamasına karar vermek de bir uzmanın her zaman işi. Ve bunlar teknik olarak oldukça güç olabilecek, bazen genel anestezi gerektirebilecek operatif işlemler.
Yine dediğim gibi gömük dişler bazen üst çenede, burnun yanındaki sinüs dediğimiz, halk arasında sinüzit dediğimiz enfeksiyonuna boşluklar olabiliyor. O boşluklara doğru göç etmiş olabiliyor bu gömük dişler. Beraberindeki kistlerin ittirmesiyle, onları yer değişikliğine yol açmasıyla. Bunların da bazen operasyonlarında sinüs içindeki enfeksiyonun temizlenmesi, burun içindeki diğer sinüslerde de bir takım enfeksiyonlar varsa özellikle, fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz kulak burun boğazla beraber çalışarak yaptığımız operatif tekniklerle tedavisi gerekebiliyor. Geçtiğimiz sene içinde iki tane, geçtiğimiz sene derken bu sene 2021 yılı içinde iki ayrı hastamda kronik sinüzitle gezen gömük dişleri olan hastalarım oldu. Ve bu insanlar hekim hekim gezip doğru tedaviye bir türlü ulaşamamışlar. Halbuki uygun radyografik teknikle film çekilerek o tanıya koymak mümkün, sıkıntılarını çözmek mümkün multidisipliner bir yaklaşımla. Bazen dişler sinüslerde değil de burun içinde olabiliyor. Burnun içinde çıkabiliyorlar, sürebiliyorlar. Bunların çekiminde burun içindeki yapılarda yine kronik bir enfeksiyon varsa kulak burun boğazdan destek almak gerekebiliyor. Burun içine açıldıysa orada enfeksiyon kaynağı teşkil edeceği için yine alınması gerekebiliyor. Bazen gömük dişleri ortodontistler, yani dişlere tel takarak düzelten ortodonti uzmanı meslektaşlarımız olmaları gereken yerlerine bir takım teller, düğmecikler yapıştırarak olmaları gereken yerlerine çekebiliyorlar. Böyle gömük dişlerin çeneye kazandırılıp kazandırılamayacağına tabii ki bir ortodonti uzmanına danışılarak çene cerrahisi ortodonti işbirliğiyle karar veriliyor. Eğer bu diş yerine çekilebilecek durumdaysa, yerine doğru kaydırılabilecek durumdaysa çene cerrahisi bunların üzerini açarak görünür hale getiriyor. Ve birkaç ay, birkaç hafta içerisinde diş yerine doğru ortodontistin desteğiyle yönlendirilebiliyor. Burada da ortodontistin tecrübesi çok önemli. Bir ortodonti uzmanının bu işi yapması çok önemli. Bazen hastalarımız geliyor, işte çok derinde, çok kötü pozisyonda gömük kalmış dişleri aşağıya çekmek için uğraşan ama ortodonti uzmanı olmayan diş hekim meslektaşlarımızın sorunlu hastalarını görebiliyoruz. Bu tür uzmanlık gerektiren tedaviler için ortodonti uzmanını, çene cerrahisi uzmanını tercih etmenizi her zaman öneririm. Peki bu gömülü dişleri ne zaman çekiyoruz? Bu kadar karışık mı? Evet, bazen karışık olabiliyor ama genel olarak röntgende, klinik muayenede, hastanın hikayesinde herhangi bir problem varsa, yani tekrarlayan hafif veya şiddetli enfeksiyon bulguları varsa, işte dişin gömük kaldığı durumlarda sorun yaratacağı düşünülüyorsa alınması gerekebiliyor. Peki her gömük diş sorun yaratır mı?
Hayır, yaratmaz. Bazen gömük dişleri olduğu yerde gömük bırakıp bunları izleyebiliyoruz. Çünkü bunların alınmasının getireceği faydalar alınması sırasında alacağımız risklerden daha az olabiliyor. Bu durumda dişi bırakıp 12-18 ayda bir radyolojik tetkik ve klinik muayene ile takip etmeyi tercih edebiliyoruz. Hastalara da anlatıyoruz risklerini, faydalarını. Hasta bilgilendirilmiş olarak zaten bizimle beraber bu kararı onaylıyor çoğu zaman. Kimse boşu boşuna operasyon <laughs> geçirmek istemiyor. Karar verirken cerrahların bir takım cerrahi rehber ilkelere de başvurduğu olabiliyor. Bunlar uluslararası oral cerrahi cemiyetleri tarafından klinik çalışmalara dayanılarak öne sürülen bir takım kriterler. Bu kriterlere uyan dişlerin operatif çekimi çoğu zaman düşünülür. Uymayanların takibi gerekir. Bunların detaylarına girmeyeceğim. Şimdi bu gömük 20 yaş dişleriyle ilgili çok fazla tabii hasta var. Yani gömük 20 yaş dişi olan arkadan gelen sürekli yetişiyor. Yeni gençler var. Hepsinin gömük 20 yaş dişi var ya da %98'inin neyse. Elimizde bol kanıt var. Aslında tıbbi kanıt var. Hani bunların bırakılması, çekilmesi ne gibi sıkıntılara yol açıyor? İyi kötü biliyoruz. Ama bir takım etik sorunlar da var. Hani bu bilimsel kanıt seviyelerini yükseltmenin bir takım yöntemleri var. Bilimsel yöntemler var, çalışmalar var. Randomize prospektif dediğimiz. Bunları her zaman yapmak mümkün olamayabiliyor. O nedenle aslında bu kadar çok karşılaştığımız bir tablo olmasına rağmen gömük dişler, bazı konular var ki işte kalmasının, bırakılmasının ya da sinirle ilişkisi olan dişlerde koronektomi yaptığımız, sinirle ilişkisi olan dişlerde sorunlu kısmı alıp sinirle yakın ilişkide olan diş kısımlarını bıraktığımız durumlarda ne gibi problemler çıkar çıkmaz bunların daha da araştırılması gerekiyor. Hala yeterli kanıt olmayan konular var aslında bu gömük dişlerle ilgili. Tıpta zaten yeterli kanıt yoksa bilinen en iyi tedavi yöntemi benimsenir her zaman ve gereksizse tedavi yapılmaz. Özetle bunu söylemek yeterli. Bazen ortodontist istiyor gömük dişlerin çekimini. Ortodontik tedavi görüyor hasta, tel tedavisi ve ortodontik tedavi görebilmek için gömük kalan veya yarısı çıkmış olan dişin çekimi gerekebiliyor. Buna da tabii ortodontist cevap veriyor. Bazen çift çene ameliyatı dediğimiz çenelerin geride kaldığı, önde kaldığı durumlarda çenelerin operatif olarak ameliyatla hareket ettirilmesi gereken durumlarda kemik kesilerinin yapılacağı bölgedeki gömük dişlerin en az 6 ay öncesinden alınması gerekebiliyor. Bunu ortodontistiniz zaten sizi yönlendirecektir.
Yine bazen gömülü dişler çevrelerinde kiste vesaireye yol açabilecekse veya bir gömük diş varsa ve hasta dağ başında yaşıyorsa ya da işte Afganistan'a, Pakistan'a, şuraya buraya, Suriye'ye savaşa giden bir askerse ve orada tıbbi tedaviye ulaşamayacaksa o zaman gömük dişleri koruyucu amaçlı almak gerekebiliyor, düşünülebiliyor. Bazen gömük dişler hemen önündeki, hemen arkasındaki, yanındaki dişlerin köklerine zarar verebiliyor. Yine böyle durumlarda dişin kalması veya alınmasına karar verilebiliyor. Artık elde edeceğimiz sonuca göre buna karar veriyoruz. Yine ülkemize has bir sorun diyelim. Gömük dişlerin üzerine protez yapılacaksa protezin altında kalan dişler sorun yaratacağı için alınması gerekebiliyor. Neden ülkemize has diyorum? Çünkü ülkemizde devlet hastanelerinde ve devletin eli olan bölge şeylerde, sağlık kurumlarında protezi 4 yıldan önce Sosyal Güvenlik Kurumu tekrar ödemiyor. Yani bir protez yaptınız, altındaki gömük diş sorun çıkardı. Sonra o dişi aldınız sorun çıkardıktan sonra ve eğer çıkarırsa tekrar protezin altını yenilemek gerektiğinde veya protezi yeniden yapmak gerektiğinde eğer üstünden 4 yıl geçmediyse devlet ödemiyor. Hasta da bunu ödemek istemiyorsa bu gömük dişi almak gerekebiliyor. Ama genel bir kural olarak eğer tekrarlayan ağrı enfeksiyon yapmıyorsa protezin altında kalsa bile bu dişler bırakılabilir. Sorun çıkardığında pekala alınabilir. Protezin altı daha sonra beslenebilir. Bazen çok nadiren de olsa hastalar sebebi bulunamayan ağrılarla hekim hekim geziyorlar. Bazen diş hekimi, bazen nörolog, kulak burun boğaz, çeşitli branşlara, plastik cerrahi gidebiliyorlar. Yalnız bunları irdelemek o kadar kolay değil. Gömük dişi olduğu halde ve çevresinde bir patoloji olmadığı halde görünür olarak radyolojide, klinik muayenede ağrıları olan hastalar var. Eğer psikiyatrik temelleri de yoksa bu rahatsızlığın, bu ağrıların, bazen gömük dişlerin alınması bu sıkıntıyı, bu ağrıyı geçirebiliyor. Yalnız bu tür hastalar, bu tür olgular çok nadir olup hani ağrısı var 20 yaş dişini alalım sonra inceleyelim şeklinde asla yaklaşılmaması gerekiyor. Aslında bu tür sebebi açıklanamayan ağrıları olan çok az hastamızda 20 yaş dişlerinin çekimine karar veriyoruz. Çoğu zaman bunlara ilgili değildir kararı uzmanlardan çıkıyor. Özellikle işte basket, rugby gibi, karate gibi sert sporlarla uğraşanlarda gömük kalmış 20 yaş dişleri çene kemiğinin gömük kaldığı kısımda zayıf olmasına sebep olabiliyor. Yine koruyucu amaçlı bu 20 yaş dişlerini böyle hastalarda almayı düşünebiliyoruz. Burada çene kemiğinde gömük kalmış ve aldığı bir darbe sonucu rugby oyuncusunun çenede çift taraflı kırık oluşmuş bir hasta.
Gömülü dişin çekilmemesi gereken durumlar da var. Hani gömülü diş var, bunu alalım, gözümüz kapalı atlayalım demiyoruz hiçbir zaman. Çoğu zaman hekimler tarafından bana gönderilen işte gömük dişimi çektirmek istiyorum şeklinde gelen hastaların aslında çok da çekim endikasyonu olmadığı ortaya çıkabiliyor. O hekim arkadaşlarıma teşekkür ediyorum uzmana gönderdikleri için. Hastalarımızdan da her zaman bir uzmandan fikir almalarını rica ediyorum, öneriyorum. Çünkü biz karar verirken her zaman bu dişi almanın potansiyel faydalarıyla yine almanın hastaya getireceği riskleri beraber teraziye koyup tartmamız gerekiyor. Yine ileri yaşlar yani veya çok genç yaşlar, yani diş daha yeni oluşmaya başlamış 11 yaşında, 12 yaşında bu 20 yaş dişini alalım. Çok erken olabilir. Çoğu zaman öyledir. Yine çok ileri yaşlarda çok hastayı rahatsız eden, çok sıkıntı veren bir durum yoksa bu dişin kalması hastanın daha konforlu, kaliteli bir hayat sürmesine yardımcı olabilir alınmasına göre. Yani gömülü dişlerin özellikle 20, 30, 32, 35 yaşları arasında alınması daha az komplikasyonla, daha az sorunla sonuçlanıyor. Bunu da bilmek gerekiyor. Yani çok gençlerde, çok yaşlılarda, ileri yaşlarda bu dişlerin alınmaması çoğu zaman uygundur ama bu bir kural değildir. Yine genel sağlık durumunu hastanın irdelemek gerekiyor. Bir takım zeka engeli olan hastalarda, özel engelli hastalarımızda, yandaş hastalıkları da varsa özellikle gömülü diş çekimini ertelemek veya kontrol altında tutmak radyolojik ve klinik olarak her zaman daha doğru bir karar olabiliyor. Bu kararı hastanın yakınlarıyla ve yandaş hastalıklarını izleyen tıp doktoru ile beraber karar vermek gerekiyor. Belki hastanın çok az bir ömrü kalmış olabilir. Belki son günlerini kaliteli şekilde yaşaması gerekiyor olabilir. Buna tek başına çene cerrahı hiçbir zaman karar vermemeli. Yine kontraindike olduğu durumlardan biri, yani diş çekiminin yapılmaması gerektiği durumlardan biri. Öndeki dişte diyelim ki kökte biraz rezorpsiyona, erimeye yol açıyor ama onun dışında çevresinde hiçbir sorun yok, tekrarlayan ağrı yok. Bu şekilde olan bir dişi bu röntgende olduğu gibi eğer çıkarmaya çalışırsanız bir, hastanın dudağı uyuşuk kalabilir çünkü sinire çok yakın. İki, zaten korumaya çalıştığımız dişin kaybıyla sonuçlanabilir. Bu tür durumlarda genellikle yakın takip ve bu zaten kökünde zarar oluşmaya başlamış dişi kullanabildiği kadar hasta kullansın yaklaşımına yakın duruyoruz genellikle.
Dediğim gibi sadece gömük 20 yaş dişleri olmuyor bunlar. Üst çenede bir takım ekstra artı dişler olabiliyor üst ön bölgede özellikle. Bunların çekimi gerekebiliyor. Bunların çekimine çocuk hekimleriyle, ortodontistlerle beraber ortak karar verebiliyoruz. Üst çenede özellikle çene eklemine yakın olan bölgede kronik enfeksiyon sonucu bu çeneyi hareket ettiren kaslarda ödem oluyor üst 20 yaş dişlerinde. Eklem ağrısı ile tedavi gören çok hastada üst 20 yaş dişini çektikten sonra sıkıntı kaybolabiliyor. Yani bunları bir uzmanın değerlendirmesi her zaman yerinde olacaktır. İşte burada mesela bir alt 20 yaş dişi çekilmiş bir hasta görüyoruz. Sağ altta çenesi çekildikten sonra gereksiz yere çekilmemiş olsa dahi çene kemiğinde bir kemik iltihabı, kemik iliği iltihabı gelişmiş. Bunu takip eden bir çene kırığı olmuş ve o kırık tedavi edilmiş. Yani doğru ellerde yapılıp sonra doğru şekilde takip edilemeyen olgularda hakikaten hastanın hayatını zindan edebilecek sıkıntılar yaşanabiliyor. Tedavisi güç olabiliyor. Yine aynı şekilde bazen özellikle alt gömük 20 yaş dişlerini alırken hemen dile bakan tarafında 20 yaş dişlerinin çok ince bir kemik oluyor, yumurta kabuğu gibi adeta ve bilinçsiz bir hekim bu çekimi yaparken dişi ağız tabanına doğru, dil tarafına doğru itip ulaşılması çok güç bir noktaya doğru yönlendirebiliyor. Bunların alınması daha sonra genel anestezi altında uyutularak ve oldukça güç bir teknikle mümkün olabiliyor. Kronik enfeksiyonlara yol açabiliyor. Bunlardan kaçınmak için her zaman uzmana gidilmesi gerekiyor. Bugünlük sunumum bu kadar. Dinleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Bu sunumu mümkün kılan DEUZEM'e, 9 Eylül Uzaktan Eğitim Merkezi'ne ve üniversitemiz rektörlüğüne ayrıca teşekkür ediyorum. İyi günler. Soruları olan var mı? Ben ona hemen bir bakayım. Şimdi yazılabilir belki sorular. Görüntü geç gittiği için. Sanırım yok. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.